Hoş geldiniz arkadaşlar Gökhanın Hobileri kanalına. Bugün şu suda köklendirdiğim parlak Mustafa'ları dikelim. Suda bırakırsam donacak. Şöyle bak. Çok güzeller. Şimdi bunları dikelim. Suyumu da hazırladım. Toprağımı da hazırladım. Şimdi hem bir bakalım nasıl köklenmişler. Hatta size böyle söyleyeyim. Ben geçen sene Parlak Mustafa ile ilgili bir video çekmiştim. Dalları hani nasıl olmalı? Dal hani tek dal değil de ucundan koparmıştım. Bu dallar aslında onlar. Şu kenarları da o dallar. Şimdi birazcık daha boşaltayım. Dallar uzunmuş. Yani bahçe toprağı kullanıyorum ben. En azından dikeyim ki budadım. Keşke dedim ki budamasaydım. Çiçek açacakmış bu. Sizin de parlak Mustafa'larınız çiçek açtı mı? Bana yorumları yazar mısınız? Merak ediyorum. Şöyle izleyelim bakın. Şöyle şöyle. Parlak Mustafa bahçede de evde de olur. Evin içinde olursa bir tık boy atar. Hani bu sapları boy atar. Budarsanız bir sürü bebek verir size. Onların yaptığı gibi bunları da yapacağım aynısını. Şöyle. Bitti. Şimdi ben bir ayağa kalkayım. Toprağını boşaltacağım. Hani şu tepesini alırsanız bu yavrular büyür. Donuyor mu? Donma ihtimali var. Yine siz koruma altına alırsınız çiçeklerinizi. Boşaltacağım, boşaltacağım. Şimdi çalkalayalım. Yoğurt kabına dikiyorum ben. Öyle özel şey yok. Ha, bu boya kovasını da kullanacağım sonra. Ben hemen bir toprak alayım geleyim. Evet geldim. Birazcık daha toprak aldım geldim bahçeden. Vallahi toprakla çiçekle uğraşmak çok iyi geliyor bana. Size de tavsiye ederim.
Uğraşmanızı. Şimdi bunun ortası boş. Bunlar zaten çoğalacağı için şöyle söyleyiverin. Ortalarına sonra ben kırar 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 geri dikerim. Şöyle. Suyunu da verelim. Az verdim, sonra ben veririm. Ya bakım aslında çok kolay. Suyu seviyor. Dalları çok hassas. Dalları çok hassas. Çünkü bir yere değil mi çıt kırılıyor. Çıt kırıldı diyorum ben buna. Ektik. Güle güle büyüsün. Güneş ihtiyacı. Böyle bir şey var. Ben internette baktığıma göre güneşi seviyor. Güneş anında bırakırsanız çiçek açıyormuş. Benimki gölgede durduğu halde şöyle diyeyim size. Çiçek tomurcuğu veriyor. O da kırmızı galiba. Artık açıyor bu şeyler. Bir dalında gördüm ben gerçi. Böyle çektik. Yarı gölgeye de dayanıklı, güneşe de dayanıklı. Hani nerede bakmak istiyorsanız orada bakabilirsiniz diyeyim ben size. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.